Neydi sloganımız? Bağımlılık yapar. <laughs> Bağımlılık yapar. İzleyin de. <laughs> iki üç. Bizim sirk konseptimiz bitmedi. Boyamalara devam ediyoruz. İkinci, üçüncü atımız olacak. Şöyle ayarlayalım. Yeni bir misafirimiz var. <laughs> Bilirsiniz aslanım. Yardımlara geldi. Hemen eldivenimizi takalım. Müzik de açarız. Böyle kandırıyorum. <laughs> Oo. Harikasınız. Bye bye yap. Öpücük at takipçilerime. Aa, çok tatlı değil mi? Detayını göstereyim. Bakın şöyle. İnci taneleri. En küçük detaylar. İzle. Hadi utanmazsın. Çok utandım deyip öyle. Vallahi utandım. <laughs> Ay. Kombinimi göstermeyeyim mi? Seninkini de gösterelim. Kombinimi gör. Işıltılı pırıltılı pantolonumu gör. Görünüyor mu?
Meltem abla. Önden mi çekeyim arkadan?
Işıltılı. Aa, çok güzel parlıyor.
Ne C iki seviyesi?
C iki seviyesi yeni bağımlılığımız. Meltem Topal Art. Ee, bu organizasyonumuz fazlaca büyük bir organizasyon olduğu için hala bitmedi. Bu da uçan balon olacak. Strafor'dan. Uçan balondu değil mi? Kapadokya'daki. Evet.
Alem bizi konuşacak.
Ne? Alem. Alem. <laughs> Alem bizi konuşacakmış. <laughs>
Meltem abla.
Abla kimde? Elinize sağlık. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yine geliriz boyamaya.
Gelin. Gel, gelin tamam mı?
Abla şey şey.
Tamam mı?